LOKMAN BAYINDIR ismim. 1965 doğumluyum, Erzurumluyum. Dudullu'da bu Ümraniye'de 32 yıldır oturuyorum. Burada 32 yıldır oturuyoruz. 30 yıldır da esnaflık yapıyoruz. Daha önce tüp gaz bayisiydik, Ergaz bayisiydik bu bölgede yine. 1990'dan ta 2006 yılına kadar tüpçülük yaptık bu bölgede. Doğalgaz geldiği için tüp bitti. Şimdi şey yapıyoruz. İşte bu civata, hırdavat sektörüne girdik. 15 yıldır da bu işle uğraşıyoruz. Maaşlı çalıştığımız için abimle beraber dedik ki biz bu işi kendimiz yapamaz mıyız dedik. Bismillah dedik. Başladık böyle kademe kademe 90 yılından beri kendi işimizi yapıyoruz. Burada mobilya sektörü bu bölgede çok geniş olduğu için mobilyanın bütün civata bağlantı elemanlarının hepsini satıyoruz. Vidası, kurt vidası, işte bağlantı civataları, onun hırdavat malzemeleri, işte yapıştırıcılar, şunlar bunlar böyle bütün teferruatlı bir şekilde satıyoruz bunları. Vallahi her mesleğin zorluğu var. Çalışırsan kolaylaşıyor. Mücadele ettikçe çalışırsınız. O zorluğu başarıya dönüştürdüğünüz zaman zaten onun sevinci, huzuru, mutluluğu sizi rahatlatır, dinlendirir. Bir zorluğu her işte zordur ama çalışırsan kolaydır. İş yapıyorsan, yaşıyorsan bir bedel ödeyeceksin. Sabah erkenden geleceksin, akşama kadar çalışacaksın, yorulacaksın ki iş olsun. Yoksa çıkıp bizden piyasadakiler gibi iş yok, işsizlik var, nerede devlet, nerede millet diye bağır, küfür, kafir milletinden uğraş dur. Halbuki öyle bir şey yok yani, çalışana iş çok. Gençlere tavsiyem çalışmayı sevmeleri lazım. Dünyayı iyi analiz etmeleri lazım. Türkiye'yi iyi analiz etmeleri lazım. İş çok. Hele şimdiki teknolojilerle, şimdiki sosyal medya ağlarıyla çalışma olarak odaklanılırsa müthiş potansiyeller var, müthiş iş imkanları var. Önleri çok açık. Ben diyorum keşke şimdi ben 20 yıl önce bu işe başlamış olsaydım. Yani şu halim 20 yıl önceki halim olsa Para kazanmamak, zengin olmamak elde değil. Helalından. Şey değil, üç iki açı falan değil yani. Çünkü çok potansiyel çok gelişti, çok imkanlar var. Buradaki bir ürünü Türkiye'nin her yerine satabiliyorsun. Türkiye'nin her yerinden alabiliyorsun. Dünyanın her yerine de satabiliyorsun. Güzel imkanlar. Bu imkanları sağlayan insanlardan Allah razı olsun. Kim emeği varsa. Memnunum. Ümraniye'de yaşamaktan memnunum. Çünkü İstanbul'un merkezi bir ilçesi. Teşekkür ediyorum. Belediye başkanı olsam özellikle bir tane başkan yardımcısını özellikle sade esnaflarla ilgili çıksın esnafların bütün sorunlarını dinlesin, onların köprü olsun onlara diye belediye başkanlarına da tavsiyelerim olmuştur tanıdığım insanlara. Çünkü esnaflar iş üretiyorlar. Köprü güzel kurulsa çok güzel iş imkanları var ama belediyelerin biraz daha bu konuda aktif olmalarını öneriyorum.